Selamlar akşam bir şey olmak ise Master Yi Jungle yapacağım abi ama çok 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 farklı build yapacağım. Şaşıracaksınız yani. Yani Penta'dan Master Yi diyebiliriz abi. Arkadaş yapıyordu lan dedim, ne oluyor dedim yani, anlamadım. Oyuna girdik beraber ve sürekli tek atıyordu. Dedim bu normal değil. Dedim bunu dedim denemem lazım, yapmam lazım dedim. Bir hemen videosunu çekelim dedim. Videosunu çekeceğiz şimdi. Çok farklı Master Yi build'i göreceksiniz. Tek atıyor abi. Vuruyor ve her şeyi öldürüyor. Öyle karasatı falan. Hail of Blades'te tek atan Master Yi yapacağız. Ee, help me my friend. Abi help lazım. Hayır, ne oldu? Ya elimde çökmezler ya. Olaf ne yapıyor? Aha manyaklara bak. Ah lan. Lan V S Silver Gold'u niye böyle? Help kanka. Canlı yedim gel ya. Şeyde oyun West'te oynuyoruz. T R'de kapalı şu an derece maçlar video çekmek için e, sıkıntı oldu. Top mid kaldı. Jungle istedim, adam saldı. Bizim çocuğa da top kaldı. Support istedi. Saldılar. T R'de olsa yok. Bunlar da iyi. Bu elo'lar güzelmiş burada. Galiba T R'de elo düştükçe güzelleşiyor abi. Lig arttıkça egolar artıyor. Herkes kendi faker zannediyor. Elo düştükçe herkes efendi efendi. Mutlu mutlu oyun oynuyor abi. Lig atladıkça böyle herkes böyle bir duruyor falan, kendi kendine deliriyor. Güzel. Bota gank atmak istiyorum. Zilean çok free kill arkadaşlar. Zilean'ın early game kill'leri free yani. Zilean free, bir de Qiyana free. Beni stunladığı zaman Qiyana çok free. Zilean'la Qiyana'yı benim oynamam lazım. İkisi de aşırı free. Bu arada e, yan kanalı takip edebilirsiniz. Yayın özetlerini atıyoruz oraya. Yani özetlerini direkt özetini atmıyoruz. Editleniyor. E, video kısaltılıyor. Güzelleştiriyor. Öyle atılıyor. Ertuğrul Safa kanalında etiketlerden bakabilirsiniz. Google, şey, YouTube aralarına Ertuğrul Safa yazarsanız adımı, ikinci adımı kanal direkt çıkıyor zaten. Oradan çok rahat bakıp kanala ulaşabilirsiniz. Çok güzel videolar var cidden yani. Oturup izleyebilirsiniz. Hoşuna gidecek içerikler vardır diye düşünüyorum. E, bu kanaldan o kanalda geçersiniz yani sıkıldıkça. Haberiniz olsun yani. Yani iki video atlayan kardeşlerim oradan takip edebilir. Yani o kanalda bu kanalda editleniyor videolar. Haberiniz olsun yani. Lan oğlum eskiden şuraya kadar geliyor daha. Şimdi hemen iki dakikada dönüyor geri ya. Yavşak kuş. Oha tek attım lan Q'la. O kadar vurmuyor aslında ama vuruyormuş demek ki o kadar. Olaf Blue başladığı için rahatım şu anda. Top side Olaf. Olaf top yazalım. Hiç yazmıyorum. Ondan sonra ölüyor herkes. Ondan sonra da ağlıyorlar. Olaf top ama yani kankam ben daha ne yapayım ki sana? Daha geleceği gösterdim sana bir tanem ya. iki saniye sonrasını gösterdim. Daha ne istiyorsun? <gasps> Aa free kill var. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Kaçtı mı? Kaçtı ya. Tamam gitsem. Tamam gideyim ya çocuğa. Bir kill'imi alayım da çıkayım ya oradan. Flash'ım var zaten. Erken oyunda arkadaşlar flash önemli.
Tamam. Ez'e saldım abi. Ez'in kasılması çok önemli. Ezreal bizi taşıyacak abi. Ben taşıyamazsam Ezreal kardeşim gelecek, zıng zıng vurup taşıyacak. Bak hala hala kapışıyor orada. Hala kapışıyor. Aa, manyak herif. Bir saattir fight yapıyor burada. Bak bak bak. Scuttle'a gitsem kesebilir miyim? Scuttle yok. Full E P ya, kesemem. Gel aslan parçası. Gel aslan parçası. Gel abine. Artist seni. Scuttle hemen ping atmış Olaf koşsunlar diye. Koştular şu anda Olaf. Aha şey çıktı. Gromp çıktı. Smite'ım var. Çarpı Gromp alırsam full E P olacağım abi. Olaf zaten şeyde. Olaf büyük ihtimalle benim ormana falan girecek oradan. Ya biliyorlar mı o kadar oyunu bilmiyorum Elo'dakiler ama bakalım. Buraya dive atabiliriz ya. Buraya ne alemde? Ah, buraya itseler dive atardım burayı. Çok tatlı olurdu hem de. Ha, Olaf midde. Scuttle'ı da almış. Eni flash'ın varsa at. Yokmuş. Ölme lütfen ona. Oy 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 geleceğim buraya, geleceğim buraya. Şuraya kesip geleceğim. Flash'ım hala duruyor. Buraya geleceğim. Abi Zilean de var burada ya. Kucağıma gelsene lütfen, kucağıma gel. İyi, tertemiz kill'imi aldım. Hadi Eni. You can do it. You can do it. Minyonları ölür o. Aynen minyonlar. You can do it. Hadi minyonlar. Yes. Minyonlar halletti onu. Wave itmem lazım hızlıca. E, hızlıca itmem lazım. Niye itmem lazım arkadaşlar? Farm burada donarsa Eni çok farm kaybeder ve bu Qiyana'ya yarar. Sal beni de kule, şu farm iteyim ya. Sal beni. Evet tamam. Bura benim kadar buradan hemen base atacağım. V P Eni. Tamam, farmı Zilean aldı ama Qiyana alamadı. Bayağı worth oldu bizim için. Olaf'ı da kestik. Güzel. Draktarım nerede draktarım? Ver bakalım bana bir assassin eşyası şuradan. Dersiniz ki aga ne oluyor? Ne draktarı değil mi? Kafayı yersiniz. Meta var ya, meta çok fena. Metalar fena. altıya az kaldı. Nasus'a gank atsam mı ya? Bizim Nasus ama Nasus altı level ya. Nasus'a pek bulaşmayacağım abi. Bizimkini kesmiş ama jungle da kesti. Ama yani ping attım acıya. Ben bot oynayacağım. Botta aksiyon hiç bitmiyor. Ben bota yapacağım. Botta ekmek var abi. Zilean zaten early game'de tam bir ekmek. Şampiyon harbi ekmek yani. Erken oyunda Zilean abi bol bol kesin. Çünkü erken oyunda kesmezseniz late game'de Zilean tek başına oyun taşıyor. Stunları, ölümsüzlüğü bayağı bozuk. Of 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 of. Hadi ayı, ayı vur ayı ağzına. Vur ayı ağzına. Koçum benim ya. Elinde kapışmayan elinin ayısı bufflandı. Elinin son levelde vurdu. Aa, öldürdü. Elinin son levelde vurdu hasarı ayısı ilk levelde vuruyor. Yani altı leveldeki ayının yani düz vuruş ve yakma hasarı on altı level ile aynı. Saçma gelirse ama bayağı güçlü oluyor. Benim acilen katılanmam lazım. Topa gank atabilecek miyiz bilmiyorum. Nasus. Korkuyorum Nasus'tan açıkçası ya. Keser beni.
Deneyebilirim ama ultisi var mı? Ha, Vision Ward varmış ki burada zaten. Deneyebilirim kule altındayken. Galiba öleceğini anladı ulti açtığım için e, saldı. Yani ultisi yok büyük ihtimalle. Hmm. Sıkıntı yok kankam, ben kasıyorum, taşıyacağım seni. Ping atma. Ping atma boşuna, taşıyacağım kankam seni. Ping atıyor, niye farma vuruyorsun geliyorum diye ama kule o gelirse kule öldürecek de milyonları. üç tane milyon. üç tane milyon. Ha bu ne? Geliyorum oraya. Oraya girerim. Oraya girerim, acımam abi. Flash'ım yok. Ultim de yok. Ah be. Ama gelirim oraya. Güzel. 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 Bunu da aldık. Çok güzel abi. Güzel bir supportif görüyoruz yani. Zilean bir tık e, oynuyor ama ejderhayı gösterip de başlamazsın ya. Takımda yani Mastery bu kadar fetken yani. Bayağı fedim. üç sıfır oynuyorum. Daha itemleri bitirmedim daha, dur yani. Erken oyunda bu kadar şey yapmamaları lazım. Ama iyi vuruyorum şu an erken oyunda. Bayağı iyi vuruyorum. Ya saldırı almıyoruz. Saldırı hızı almıyoruz arkadaşlar. Hasar gidiyoruz. Zaten Hail of Blade ve ulti sayesinde bayağı bir saldırımız oluyor. Keskin sağanak sayesinde diyelim, hatta Türkçesini kullanalım. Ee, çok güçlü oluyor o yüzden. Direkt vuruyoruz, tek atıyoruz abi. Bir de görünmez oluyoruz sürekli. Ben bunu hatırlar mısınız? İlk videoda şeyde çekmiştim. Yeni itemlere gelen zaman ilk video Master Yi'yi çekmiştim. Draktharr'la tek atan Master Yi'yi. Onu da ya Karasat ya da Hail of Blade'de çektim yani. Şu an bu acayip bozuk bir şey yani. Bunu göstermem lazım size. Ahmet'te olsaydım iyiydi ya. Diyecektim ki Eni bayağı iyi oynuyor. Yine atıyor ki V S bir geçiyor direkt. Tilt etti çocuk. Çocuk tilt oldu. Acayip tilt oldu. Bu adamın kill'i var. Ben dive'larım. Ben dive'lar attım ama tek değil miyim bilmiyorum ya. Geliyorum buraya. Vur kankam vur. Tamam. Az katı base açacağım. Kai'Sa'nın flash'ını aldık. Ee, Zilean int modda. Nasus e, bizim çocuğu tokatlıyor ama Nasus'u ben büyük ihtimalle tekleyeceğim abi. Keselim hızlıca. Q'ya baksanıza, Q tek attı. yedi yüz elli falan vurdu Q'yla. Hmm, bunu camplemek lazım. Nepe nepe. Don't worry. Don't worry bro. Not worry. Don't worry. Everything is okay my friend. Hiç sıkıntı yapma. Bayağı accept diyor. Niye saldım support'u diyor. Galiba support ben kendi şey oynayamıyor. Ama yani safe oynaması lazım buraya ya. Ne vurdu? Ne kazdı çocuk ya kuleyi.
Bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım. Hadi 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 gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Bir tane daha, bir tane daha, hadi hadi bir tane daha. Geliyor, geliyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi ya. Master Yi bayağı iyi ya. Tam böyle gir çık şampiyon. İyi, Olaf burada değilmiş. Güzel. Buradan Blue'umuza doğru gidelim abi. Çocuğu kule altı kestik. Flash'ım boşa gitmedi. Red buff sayesinde birkaç tane daha hit atabildim. Bir de orman döneceğim ben baştan bota doğru. Hem kill alacağım, orman döneceğim. Yani endeksi gidiyoruz abi. Hiç böyle şey yok yani. Sürekli gank yok. Kill orman, kill orman. Bu şeyi salabiliriz ya Herald'dan. Ya da salabilirim. Bota gideceğim çünkü. Ha, bota bizimkiler dive atsa Zil'in alt F dört çekmiş büyük ihtimalle. beş level ve oyunda yok. Büyük ihtimalle kapattı bilgisayar ya. Çok öldü. Bunlar böyle abi. Bunlar öldü mü iki kere kapatıyor bilgisayara gidiyor. Bunlar böyle iki kere kesin kapatırlar direkt. Mesela ultim geldi. Bir topa gideyim. Belki Nasus da bilgisayar kapatır. <laughs> Kapattıralım bilgisayarı. Yeni bayağı iyi ya. Oo, kötü oldu. Ama sıkıntı olmaz. Keseriz. Benim topa gank atmam lazım. Zilim burada. Ay hiç hoş değil bu ya. Ne abi? <laughs> Bokçu malı gibi öldük. Düz vurup Q atacaktım. E skinini açıp tek attı bana ama. En iyisi ben orman falan döneyim. Bu adam bizi yakar. Yok vallahi yok eder. sekiz yüz elli gold verdim Nasus'a. Nasus bizi çizecek büyük ihtimalle. Keserdik aslında ama bir tek kuleye altına çok zorladım ben ya. Kaçtı çocuk yani, kesemedik. Red buff'ım olsaydı keserdik. Çok rahat kaçtı çünkü. Ama enimiz falan var. Çok sıkıntı değil. Shaco var, eni var. Pek oynayacağını zannetmiyorum aslında oyunlarda. Yani fight'ta pek bir şey yapmaz bence. Bir şey yapmaz ama ben şu şeyi alayım. Ejderhayı bir alalım. Scott'ı alıp ejderhayı alacağım direkt. Botta yine dive atamıyorlar mı ya? Atamıyorlar abi, dur geliyorum. Ya ciddi misin ya? Ha ciddi misin sen ya? Ciddi misin? Ultim gitti ya boşa. Ultim boşa gitti arkadaşlar. Ultim boşa gitti. üç miktar. Eni öldü mü? Eni ölmüş. Şunu alalım madem. Oraya gidersem ölürüm büyük ihtimalle. Beni var çizerler.
Vur kanka vur. O böcek ölecek. O böcek bir tane vuracak ölsek zaten. Sıkıntı yok. Ejderhayı alalım da başka bir şey istemiyorum. Hem güzel ejderi vermedik. Sıkıntı yok. Buraya koşabilir miyiz? Yok yok. Riskli riskli. Riskli ya. Ultim yokken girmek istemiyorum hiçbir yere şu anda. Şimdi bekliyormuş zaten. Ultim yokken girmeyeceğim. Ama yani Akali sen de boş boş ölüyorsun kanka. Abartıyorsun yani keke. Harbi abartıyorsun. Bu yanarak ölmüyor değil mi bir canavar? Bir can kalıyor bunlardan. Bir ping diyor Akali'yi. bin üç yüz gold diyor. bin üç yüz gold lazım. Okey. Sıkıntı yok. Gidip şey kesebiliriz. Ee, Kai'Sa'yı. Kai'Sa ne yapacak? Gelecek mi buraya itip? Gelecek gibi. Çok agresif yürüyor. Yo, yukarı yürüdü. Kuleye gidiyor ya da başka bir yere gidiyor. Bakalım. Burada. Lan bir şey Q atayım lan. Lan öl artık. Ah, çıkmadı otoatak. Bir otoatak daha çıkmadı ya. Şey Şam olsaydı keserdim. Maç bizde ya. Maç bizde ama. Buraya geleyim ya. Buraya geleyim. Aha! Havada öldüm ya. Quadra atmıştım. Ignite öldüm havada arkadaşlar ya. Fark ettiniz mi? Bir eşya aldım, herkesi teklemeye başladım. Ben Red Buff'ımı almadım. Red Buff'ımı kim aldı ya? Don't worry Akali. Oğlum bunlar küfür mü ediyor anlamıyorum. Bak İspanyolca yazıyor galiba. Esta Noite falan bir şeyler diyor ama anlamadım ya. Ben bir tek Atlas'tan duydum. La Madre Puteler falan vardı yani. Bütün madreler puteydi Atlas'ta. Biz de diyoruz ya anneler meze diye. <laughs> İspanyollarda da madrelere pute oluyor nedense. Bizde de öyle yani. Onlara da öyle demek ki yani. Çünkü ne de Atlas oynasam hep duyduğum şeyler onlardı yani. Abi bizimkiler ölüyor. Ölmeyin. Ölmeyin. Bu arada arkadaşlar e, Silk Road oynayan var mı? Böyle eskiden kalma böyle İsra oynayan. Devamlı oynayan varsa şey e, Türkiye'de T R'de Silk Road'a başladım. Yani T R'de Silk Road sunucusu açtılar. E, Joymax'in hakkını alıp haklarını alıp hakkını alıp neyse artık. Şeyde Mayra'da oynuyorum. Bu arada haberiniz olsun yani. Gelip oynamak isterseniz benimle Discord'a gelin, oradan yazın bana, haberleşiriz. Haberiniz olsun yani. Ben şu farmı araklayayım şuradan. Red'imizi bir dakika. Red'im biri çaldım, ben mi aldım ya? Vallahi kafa kalmadı. Ben şu an tek atarım her şeyi. Acayip güçlüyüm. Farm iteceğim. Enis katılım al kankam. Canın her şey alabilsin ya. Sana feda olsun her şey. Ben midde iki vs bir oynadım. Sana ağzımı açarsam adam değilim.
Çünkü her şey hak ediyor. Bana red buff pek lazım değil ama Nasus'u biraz frenlemek için lazım olabilir. Buraya bir gitsem var ya, quadra modra yararım ya direkt ortalığı. Ejderha var. Buraya girelim ya, geliyorum. <laughs> Haha nasıl da bak. Aa, tek yedi. Aa, geri doğacak, geri doğacak. Oğlum baksana, olduğum yere görünmez falan çıkıyorum. Hop, tek atıyorum her şeye. Bakın bakın bakın. Her şeye tek atıyorum, her şeye. Bu ne ya? Saçmalık değil mi sizce de? Kaç geliyorum kaç. Kaç geliyorum kaç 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 kaç. Vallahi hiç acımam. Quadra kill, triple kill, penta kill olacaktı ama olmadı. Hadi görüşürüz. Attım şeyimi, kill'imi, gittim. N P mate, welcome. Güzel güzel. Bu kadar ya League of Legends. Bu kadar eforsuz. Q'ya basıyorum. Sağ tuşa basıyorum ve win alıyorum abi. Eforsuz. League of Legends'de win almak eforsuz. Bu kadar yani. Bakın Q ve sağ klik. Bitti. Bütün ejderler bende. Her şey bende. Her şeye tek atıyorum abi. Nasus Masus falan gelsin yani. Armor spamliyor şu anda. <laughs> Aha, sabaha kadar spamlesin. Yerim onun armorunu. Şimdi yiyeceğim zaten. Bir eşya alacağım. Armor yerine eşyayı. O zaman armor spamlemeye devam eder büyük ihtimalle. Yani çıkması lazım. Çıkın oradan. Bek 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 bek. Oğlum item alayım. Çok param var lan. Bekleyin lan. Ay kesiyor. Okey. Çok zorlamazlarsa sıkıntı yok. Ben base atmam lazım benim. Fightlama oğlum. Fightlama ya. Geliyorum hadi. Geliyorum geliyorum. Geliyorum hadi. Valla base atacağım. Üstümde paraya bak ya. Yani kankam çok gaza geliyorsun ya. Cidden çok gaza geliyorsun. Aha öldü lan. Hop. <laughs> Onca da kaldı ki attığım gibi. Salın ya kardeşim, penta atalım ya. Harbi diyorum. Aa F F verler. Penta buydu arkadaşlar bu. Bayağı bildiğiniz Master Yi'nin penta buydu ya. Son itemde şey alacaktım. Zırh deşme alacaktım ama A D C için çıkan da crit vuranı. E bir de Kanosamış tarzı A D ve crit veren can çalma bir eşya çıkacaktım. Ya da ebedi çıkacaktım. İki seçenekten biri vardı. Onları çıkacaktım. Tek atlı oynayacaktım yani. Deneyelim. Güzel maçta bu bir deneyin abi. Yani son eşyalar dediğim gibi bunlar olacak. Bayağı iyi. Ben beğendim. Yani tek atıyor, vuruyor, tek atıyor. F F'i de verdi rakip takıma. Direkt yirmi iki kaybolmuşuz. Bir teşekkür ederim. Benim bir yorum unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Jungle of love.